Efendim Ne Var Ne Yok YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün ekonominin Nostradamus'uyla, yani Mertradamus'la, Mert Başaran'la birlikteyiz. Mert Başaran hoş geldin.
Hoş bulduk Türker'cim.
Daha önce ne söylediyse çıktı biliyorsunuz. Ne Var Ne Yok canlı yayınına da gelmişti birkaç hafta önce Mert Başaran. Ve işte bundan sonra ne olacağını konuşacağız. Dolarla, altınla, gümüşle, bitcoin'le yatırım yapmak isteyenler ne yapacak diye soracağız. Önce altınla başlayalım. Gram altınla başlayalım. Arkadaşlar da ekrana grafiği versinler. Altının seyri e, bin lirayı aşmıştı. O büyük tufan diyeyim artık orada.
Aynen.
Şimdi yeniden aşağılarda ve bundan sonra ne olur diye herkes çok merak ediyor.
Evet.
Şöyle iddialar var. Altın yeniden gram altın bin liraya geçecek. Hatta bin beş yüz liraya bulacak diyenler var.
bin dört yüz elli diyenler var. Şimdi ilk önce şunu söyleyeceğim, tamam.
Evet, bin dört yüz lira. Mert Radamus ne der?
Ee, ben on üç yaşından beri bu işlerin içindeyim. Her türlü krizi de gördüm, her şeyi de gördüm. Çok da bununla ilgili kitap da okudum. Dünyadaki literatürü de takip ediyorum. Kimse geleceği, tarihini falan bilemez. Bu birincisi, rakam da bilemez. Sadece teknik analiz diye bizim kullandığımız bir analiz vardır. Bunu e, bütün büyük e, borsa spekülatörleri veya e, iş adamları kullanır. Burada grafiklerden gelecekte ne olabilir bir öngörüde bulunursunuz. Bu öngörü, bakın çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bunu Warren Buffett söylemiş. Her yaptığın o öngörünün yüzde altmışı tutar demiş. Yüzde kırkında yanılırız. Fakat yanılmak mühim değil. Burada o insanlar da yanılacak, biz de yanılacağız. Önemli olan şu. Yanıldığında stop etmek deniyor buna. Stop edip zararı kesip çıkabiliyorsan, küçük zarar ediyorsan o yüzde kırklık dilimde, yüzde altmışta da doğru bildiğinde de doğru yerde durup artışı tepeye kadar tutabiliyorsan çok büyük para kazanıyorsun. Bunu şunun için söyledim. Bu tarihler, bu rakamların hepsi konuşulur ama bunları kimse bilemez. Allah dışında spekülatörler kendileri de bilemez. Ben çok küçükken bir spekülatörün yanında dediğim gibi bir şeyler görürken, öğrenirken spekülatör kendi bile kaç liradan çıkacağını bilemezdi. Ne zaman derdim? Ne zaman ki herkes çok atlayacak o zaman malı boşaltacağız. Ama biz şimdi iki yüz elli lira diyelim derdi. Ama bir bakarsınız seksen liradan çıkardı. Niye seksen lira dediğinde bir anda böyle oldu. Bir bahane bulurlar. Dolayısıyla kimse bu noktaları bilmez. Bir kez bunu bilsin insanlar, tamam mı? Ee, ben de bunu demek isterim. Şimdi ben çok hoşuma gidiyor. Benim bir sürü de çevrem var. İki tane ünlüyle bilmem ne resim çektirip altın şuradan dönecek, dolar buradan dönecek desem inanılmaz reyting alırım, inanılmaz da güzel para kazanırım. Ama bu doğru ve helal bir yöntem olduğunu düşünmüyorum ben. Çünkü geleceği kimse bilemez ve bu çok mağduriyet oluşur. Bunu dersek çok güzel reyting alırız. Bugün yirmi beş lira dolar olacak tarihini biliyorum diye bir tık şey yapalım.
Başlık atalım şimdi, uçar.
Başlık atalım, paraya para demeyiz ama bir sürü zarar eden mağduriyet olur. Dolayısıyla bir kısım diyor ki otuz yirmi beş otuz olacak diyor. O çok yanlış. Bir kısım da dokuz olacak diyor. O da çok yanlış. Bizim işimiz o değil. Ben bilim konuşmayı seviyorum. Ben şuna bakıyorum. Size şimdi birazdan grafikler göstereceğim. Bu grafiklerdeki olasılıkları anlatacağım. Hayat bir olasılık analizidir. Senin kaç yaşına kadar yaşayacağını bilim bilmez. Allah bilir. Ama bilim neyi bilir? Şu hastalıklara yakalanırsan, şu aşıları veya şu ilaçları almazsan da ölme olasılığın artar. Onu bilir. Biz bilim yapacağız burada. Şimdi buna teknik analiz bilimi deniyor. Şimdi buradan göster kalkabilirim değil mi?
Evet. Tabii tabii tabii.
Şimdi bakın. Gram altın.
Ekrana gelsin şimdi. Evet.
Şimdi gram altının bir analizi var. Gram altın sekiz yüz on lira civarında ilk önce bir aşağı vurmuş, bin lirayı gördü bakın. bin lirayı gördü. bin lirayı gördükten sonra o doların aşağı inişiyle e, bu kez herkes bilsin, altın demek aslında altın alıyorsanız aynı zamanda dolar alıyorsunuz demektir. Altın dolar üzerinden e, şey yapılır, fiyatlanır. Dolayısıyla doların o çıkışıyla çok çıktı. Sonra bir anda sert düştü bakın altı yüze kadar. Burada panik olanlara ben YouTube kanalımızı takip edenler tekrar izleyebilir. Dedim ki sakın ha panik olmayın, buralardan malınızı kaptırmayın dedim. Ve buradan çünkü dengelenecek.
Aksine daha fazla mal almak lazım.
Tabii aslında daha fazla mal almak lazım. Ee, akıllı adamlar öyle yapıyor zaten. Akıllı adamlar düştükçe alır, çıktıkça satar. Burada adam satıyor, akıllı adam buraya düştükçe de almaya başlıyor. Tamam mı? Kademe kademe. Neyse şimdi burada dibi yaptı ya. Dip yaptı. Dip yaptığını gördük. Başladık yukarı doğru gitmeye. Bir yerde dengelenecek dedi ve dengeye geldi. Onu da söylemişim. YouTube kanalıma bakanlar bir ay önce o olay olduğunu söyledim. Bir yerde şu an dip yapacak, sonra da dengelenecek. Şu an dengeydi. Bakın dolardan kaynaklanı sonra dolarda da göreceğiz. İp gibi dizildi. Dolayısıyla burada bir denge oluştu. Bilim, bizim teknik analiz bilimi diyor ki şunun üzerine, şunun üzerine bir anda kırarsa kopup tekrardan o bir milyon seviyelerine gidebilir.
Ben de şöyle.
Ama bunun altında olduğu sürece böyle yatay gitmeye devam edecek.
Yani dengesi burası sekiz yüz lira.
Top, evet dengesi bu. Aynen sekiz yüz lira civarında, sekiz yüz civarı, yedi yüz seksen, dokuz yüz buralarda bezdirecekler. Buralarda tepede alan insanları sıkıştıracaklar, sıkılacaklar, ödemesi olacak, kredi ödemesi olacak, borcu olacak, banka faizi de kredi çekenler var. Bunlar sıkılacaklar, burada alanları bezdirecekler, burada sıkılıp satacaklar. Burada akıllı adam ne yapar? Parası varsa, acelesi yoksa burada toplamaya başlar. Toplar toplar.
Peki nerede kıracak yukarı?
O tarihi tekrar söylüyorum. Kimse bilemez. Kimse bilemez. Biz şunu biliriz sadece. sekiz yüz on beş yirmiyi gördüm mü ben derim ki alım zamanı başladı, atlarım almaya ben. Yani yatırımcı bunu yapar. İyi bilenler yatırımcı.
Ha.
Akıllı adamlar, bu işi bilenler, teknik analiz bilenler burada çok ilgilenmezler. Normal yatırımcı için demiyorum ama işi bilenler şu an çünkü uyuyor derler. Giderler başka yerlerde para kazanmaya devam ederler. sekiz yüz on beş yirmiyi gördüğünde o şu demektir. Demek ki burada bir şey var. Kopup gidecek. Harekete geçiyor, atlayalım demek lazım. Hatta benim teknik analizle ilgili şöyle bir örneğim vardır. Daha önce de söylemiştim. Teknik analiz bilimi şudur. Ee, bir adam, Türker, evine ailesini çok seven bir adam her gün evine sekizde gelip çocuğunu öpüp uyutuyorsa, tamam mı? Bu adamın paternidir, örüntüsüdür. Burada gördüğünüz örüntü bu işte, tamam mı? Bu paterni olmuş artık. Ne zaman ki?
Yani o zaman buralarda mesela ben şimdi alabilirim o zaman. Yatırım tavsiyesi değildir ama alma yeri gibi duruyor.
Aynen öyle. Aynen, aynen. Buralarda uyuyor. Buralarda alma yeri. Burası değildi, tepeydi. Tamam mı? Buralarda uyuyor. Şimdi ne zaman ki o adam, demin anlattığım o adam, evine düzgün giden adam, geceleri on ikide birde gitmeye başlıyor. Eve gitmiyor. Çocuğunu öpmeden uyutmayan adam evine hiç uğramamaya başlıyor. Orada teknik analiz bilimi diyor ki bu adamda bir gariplik var. Dikkat et. Bu adam bir şeyler yapıyor. Allah korusun bir başka bir şeylerin içinde diyor. Seni uyarır teknik analiz. Bu yüzde yüz doğru demek değildir ama bir uyarandır bu. O zaman fokuslanmak lazımdır. İşte aynı şekilde şu an altın uyuyor burada. Normal bir adam gibi. Saatinde evinde düzgün davranıyor.
Hmm. Düzgün.
Düzgün davranıyor. Ne zaman ki bu sekiz yüz otuza geliyor, Biz diyoruz ki teknik analiz bilimi olan bu adam normalin dışına çıktı. Bu altın normal dışına çıktı, örüntüsünün paternin dışına çıktı. Bundan korkmak lazım ya da harekete geçiyor, bir dikkat etmek lazım. Dolayısıyla şu an daha harekete geçmiyor. Şu an toplama zamanı, bezdirme zamanı. Ha benim görüşüme göre ne zaman derseniz tarih bilmemekle beraber önümüzdeki iki üç aya dikkat etmek lazım. Çok genel bir şey söylüyorum çünkü gerçekten tarihi kimse bilemez.
Yeni faiz kararı bunda farklı bir etki yaratabilir mi?
Dolara bağlı. E, faiz kararından çok e, Amerika'daki tabii faiz kararı etkileyecek. O çünkü doları etkileyecek. Orada şimdi dolar grafiğini göstereyim. Dolar grafiğindeki hareket hareket olduğunda burayı kırabilir.
Dolar grafiği gelsin o zaman.
Ama burada mühim olan kısa vadeciler. Uzun vadeciler buradan alabilir ama kısa vadecilerin şu an acele etmesine gerek yok. sekiz yüz onu kırdığında ama dikkat edin. sekiz yüz otuz görürseniz ekranda bu altında bir şey oluyor. Eve her gün sekiz, eve her gün aynen eve her gün sekizde gelen adam ilk defa sekizde gelmiyor.
Hemen atlayalım.
onda on ikide geliyor. Ne oluyor diye soru işareti olur. Bilim bunu söyler. Bir sonrakine gelelim, zaten anlayacaksınız.
Evet, şimdi dolar grafiği gelecek.
Heh, altının altın iki şeye bağlıdır arkadaşlar.
Evet.
Birincisi altın dolara bağlıdır. Dolar artarsa altın artar, dolar düşerse altın düşer. İkincisi onsa bağlıdır. Dolayısıyla iki tane değişkeni var. Bu birinci değişkeni. Şimdi bakın burada da dolar çok önemli. Dolar da aynı şekilde tepesini yaptı. on sekizde bu faiz kararıyla beraber buraya kadar indi. ona kadar indi. İnsanlar perişan oldu. Burada on sekizden yirmiye yirmi beşe gidecek diye insanları aldırdılar. Malları boşalttılar birileri çok pis şekilde. Burada da insanları korkutuyorlar şimdi. sekiz olacak, dokuz olacak diyorlar. Satın diyorlar. Burada da onların elinden aldılar. Bakın çok tanıdıklarım var. Burada panik olup aldı. Burada panik olup sattı. Parasının yarısını kaybetti.
Of.
Bitti gitti. Yazık günah. Kul hakkı, vicdan yok bazı insanlarda. Tıklama alacağız diye. Şimdi biz de diyoruz ki bilim şu anda diyor ki bu buraya gördü. Buradan buraya kadar geldi. Dengesini yapmaya başladı. Şimdi burada aynı altın gibi bakın aynı altın gibi bu da ip gibi dizildi. Bu şey gibidir. Altın içinde geçer. Uçak kalkmadan önce durur ya böyle. Durur, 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 güç toplar. Bir yerde kalkışa geçer.
Evet.
Aynı altında, dolarda şu anda bu şekildeler. Şimdi bunun bu kadar sabit gitmesi riskli bir şey. Dolar için de iyi bir şey değil. Çünkü bu kadar sabit gidemez bir şey. Ya bakın bu kadar düz olması normal değil. Burada birileri baskılıyor. Bizim devlet baskılıyor olabilir, Merkez Bankası olabilir, yurt dışından birileri olabilir. Bilmediğimiz bir şey var burada, bir risk var. Dolar acayip şekilde baskılanıyor. Burada şuna dikkat etmek lazım. Dolar ne zaman ki on dörtleri kırdı, on dört on oldu. Aynı altında size dediğim hikaye gibi dikkat etmek lazım. O zaman kopuyor gidiyor demek lazım. Kopuyor gidiyor demektir.
Yani üç gün üst üste on dördün üzerinde kapattı.
Aynen öyle. Üç gün üst üste üzerinde kaldı mı? Hatta iki gün bile kaldı mı dikkat edeceksiniz. Bir şey var demektir. Bakın tekrar söylüyorum. Bizim yaptığımız iş teknik analiz budur. Geleceği bilemezsin. Şu an sağlıklı gözüküyorsun. Senin ne zaman öleceğini ben bilemem. Ama ne zaman ki sen aynı anda birden yirmi kilo veriyorsun, Allah korusun, öksürmeye başladın, işte orada korkarım. Bu bir alarm sinyalidir. Sağlığında bir problem var demektir. Aynı şekilde şu an ne zaman ki bu on dört yirmi, on dört otuza gelir Türker, kork o zaman diyorum. Kopmaya başlıyor, dikkat et. Dolayısıyla şu an baskılıyoruz. Devlet olarak e, şu an duruyor bu. Şu an tehlike gözükmemekle beraber Bu dolar borcu olanlar buradan dolar alıp dolar borcunu kapayabilir. Tamam mı? E, ondan sonra ihtiyacı olanlar dolar alabilir. Kısa vadeciler için acele etmeye gerek yok. Belki burada bir iki ay daha yatabilir, üç ay daha yatabilir. Bu şu anki devletin verdiği politikayla bir yıl daha da yatabilir bu arada.
Peki aşağıya kırma ihtimali var mı?
Aşağıyı da kırabilir ama zor gözüküyor. Bakın aşağıda da yaklaşık, onu da alt tarafına bakarsanız şurada ip gibi dizilmiş. Aşağıda da yaklaşık on iki yirmi civarı. on iki yirminin altına girerse aşağı kırar ama o kolay gözükmüyor. Onun için çok çok büyük bir para fon girişi olması lazım Türkiye'ye. İşte seçim olmuş olması lazım. Seçim olup ülkenin rahatlaması lazım. Yani aşağı kırma ihtimali az, yukarı kırma ihtimali daha yüksek ama şu an belli bir sürede dola, yatay gidiyor gibi gözüküyor. Dolayısıyla acele etmeden beklemek mantıklı var olanlar. E, dolar da altında her zaman gördüğü yerleri görür. Korkacak bir şey yok. Her zaman onu söylüyorum. E, hani tepeden aldım, mahvoldum diye de düşünmesinler. Bu rakamları mutlaka görür. Ama şu an böyle yatay gidiyor. Bu kadar yatay gitmesi de yine diyorum bilimsel açıdan çok iyi bir şey değil. Çok baskılanıyor demektir. Dümdüz olmaz bakın böyle. Bu ip gibi olmaz. Yani bu şey gibi, kalp atışı gibi dümdüz olmaz. Bu hiç olmamış bir şey. Yıllardan beri <laughs> olmayan bir şey oluyor şu anda. Bunun sonunda birikir, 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 birikir. Allah korusun. O yüzden inşallah devletimiz buna bir önlem alır. Önlem nedir? Türker'cim daha önceki programlarda söylediğim gibi yavaş yavaş artmasına izin vermek ama yavaş yavaş. Yani eğer bunu biz iki yıl, aynen bravo.
Enflasyon oranı.
İki yıl eğer biz bunu böyle tutarsak Allah korusun iki yıl sonra bu yine on dört ise herkes sevinecek ama ben üzüleceğim. O ne demek biliyor musun? Bir yerde bir gecede sonra yirmi olur demektir. Çünkü patlar. Enflasyon kadar doları arttırman lazım. Ha inşallah bu yavaş yavaş benim gönlümden geçen üç ay sonra belki program yaparız. O zaman dolar on beş deriz. Sonraki üç ay sonra on beş yetmiş deriz. Böyle yavaş yavaş giderse enflasyon kadar e, çok daha sağlıklı olur. Ülke için iyi olur. Bu şu anda biraz baskı altında gibi gözüküyor.
Peki bir sonraki grafiğimiz gelsin. üç numara gelsin. Gram altında ve dolarda bir sıkışmışlık söz konusu.
Aynen.
Buraları alma yerleri olabilir gibi duruyor diyorsunuz.
Alma yeri yani kısa vade için değil, uzun vade için kesin alma yeri.
Uzun vade için.
Kısa vade için o dediğim noktaları kırmasını beklemek lazım ki hızlı hareket edenler öyle etsinler.
Evet.
Çok hızlı hareketçiler var çünkü. Alıp da beklemez adam üç ay. Sıkılırım diyorlar bizim millet.
E bizim milletin sorunu o. Yatırım konusunda değiştirin arkadaşlar. Yatırım konusunda çok sabırsız.
Çok sabırsız. Biz hızlı olsun istiyor. Yani
Bugünden yarına ben zengin olacağım diyor.
o işte böyle bugünden yarına zengin olacağım dersen sana buradan aldırırlar, buradan sattırırlar, paranın yarısını kaptırırlar, kaparlar.
Ya yok öyle bir şey.
Bakın kimse bilemez. Bu kadar bütün kitapları okusunlar ekonomiyle ilgili. Çünkü bir gün on bir Eylül olur, bir darbe olur, bir pandemi olur. Yarın sabaha göremezsin. Nereden bilebilirsin bunları?
Hep böyle bir risk var ya.
Her zaman böyle bir risk var. O yüzden ilk başta söylediğim gibi Warren Buffett dahil bütün şeyler, borsacılar her zaman ya da yatırımcılar şunu söyler. Siz her zaman yanılacaksınız. Bakın ben de yanılacağım. Ama mühim olan yanıldığın yüzde altmış da doğru, yüzde kırk yanılabilirsin ama yanıldığında burada aldın, şurada aldın değil mi? Yanılabilirsin. Ki yapmaman lazım. Ama tak burada geri satabilmen lazım. Stoplaman lazım. Anlatabildim mi?
O yüzden mesela borsada falan stop koyun diyorlar ya özellikle.
Aynen öyle. Ay, çünkü kimse bilemez ki.
Yoksa taban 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 gider.
Çünkü bak aynen öyle. Düşünsene hayat boyu doğru yapmışsındır Türker. Her işinde doğru yapmışsındır. Bin dolarını elli bin dolar yaparsın. Bir pandemi çıkar, bir on bir Eylül çıkar.
Paranın hepsini kaybedebilirsin. Stop yapman lazım.
Stop şart.
Dolayısıyla her zaman yanılacağını bir kez bu yatırım işinde çok önemli bir şey var. Her zaman en iyi de olsan, en bilgili de olsan her şeyi bilemezsin ve yanılabilirsin. Yanıldığında ne yapacaksın? Buna exit strateji deniyor.
Sergen değiştirelim onu.
Evet. Exit strateji deniyor. Ne zaman yanıldım ne yapacağını bilmen lazım. Yanıldığında ne yapacaksın? Demin sana dedim stop edip çıkmayı bilmek lazım. Kontağı kapatabilmek lazım. İnsanlar onu bilmiyor. Tepeden alıyor. Düştü, düşüyor, düşüyor, düşüyor. Panik oluyor. Daha da para kaybediyor. O çok önemli. En kötüyü bilmemiz lazım arkadaşlar.
Evet.
Şimdi gümüş.
Gümüş.
Bakın gümüşün de grafiği bağırıyor. Aynı şekilde diplerde. Bir yıllık gümüş grafiği bu. Bakın diplerde yirmi bir dolar e, dibi. E, ons olarak düşünün bunu. yirmi bir dolardan dip yaptı. Devamlı oraya geliyor.
Kademeli kademeli düşmüş.
Evet, kademeli kademeli. Üstteki şeyi de yaklaşık yirmi üç dolar. Bakın yirmi bir ile yirmi üç arasında sıkıştı bu. Gümüşün, e, gümüş almak isteyenler, e, uzun vadeli yatırım yapmak isteyenler bir yıldır yatay gittiği için bu önümüzdeki bu bir yıl içinde gümüş ve altının bir patlama yapma olasılığı çok yüksek. Ons bazında çok sıkıştılar çünkü. Dolayısıyla onsu da birazdan göstereceğim. Dolayısıyla e, gümüş bir de çok kullanılan bir e, emtia. Dünyada bir sürü bilgisayar çiplerinde vesaire kullanılıyor ve Çin ciddi şekilde topluyor. Dolayısıyla uzun vadede bu yirmi bir dolarlardan alanlar şu yirmi üç doları kırana kadar bekleyip kırdığı anda çok hızlı sert hareket edebilir. Kısa vadeli almak isteyenler de böyle al satçılar da yirmi üçü kırmasını bekleyecekler. yirmi üçü kırdığında ne zaman ki yirmi dört görürüm, yirmi dördü gördüğün anda demek ki bu yukarı doğru gidiyor demektir. otuzlara çıkabilir. Tepesi de otuz dolarlar gibi. Buna dikkat etmek lazım. Altta da yirmi bir dolar. Bu da gümüş de bu şekilde.
Evet. Peki.
Bir de altına bakalım.
Altının onsuna bakalım. Verin arkadaşlar.
Altın da aynı şekilde, altında da inanılmaz bir sıkışma var. Altında bir patlama, ons ve alt aynı şekilde e, gümüş gibi. Bakın altta bin yedi yüz seksen beş, üstte bin sekiz yüz otuz dolar. Bu ons.
iki bin dolarları göreceği söyleniyor bunun.
Valla size şöyle söyleyeyim. Bakın görüyorsunuz. Burada iki bin yetmiş doları gördü zaten hocam. Türker Bey. Ee, iki bin yetmişi gördü burada. Şu anda sıkışmayı görüyorsunuz. Bir yıldır yatıyor. Bir yıldır altından altın Türkiye'de artıyor ama dolar arttığı için artıyor.
Hmm.
Aslında altın artmıyor. Altın bir yıldır bezdiriyor insanları dünyada. Amerika çok ciddi ve diğerleri çok baskı yapıyor şu an diğer merkez bankaları altına. Bu bir yerde bu baskı da bitecek. Çünkü değil mi? Aynı dolar gibi bir yerde baskılarsın baskılarsın patlar. Dolayısıyla iki bin yetmiş dolar zirvesini görecek gibi gözüküyor. Şurayı kırmasını beklemek lazım kısa vadeler için diyorum. Yani şu an kısa vadeci adamın almasına gerek yok. Şu an burada bakın tam burada. Ama ne zaman bin sekiz yüz otuzu kırar, bin sekiz yüz otuzları kırıp bin sekiz yüz kırkları gördüğü zaman aynı yine demin anlattığım gibi hiç olmamış bir şey olacak uzun zamandır demektir. Çünkü hiç kırmadığı bir noktayı kırıyor. Orada alarma geçmek lazım. Orayı kırdığı anda hızlı şekilde tık tık ilk önce bin sekiz yüz seksen, şurada gördüğü bin sekiz yüz seksen dolar var. bin sekiz yüz seksen orayı da gördükten sonra iki bin yetmiş dolar görme ihtimali yüksek.
Yani Türkiye'nin içerideki e, bu konjonktürle alakalı değil, dünyada altın fiyatları yükselişe geçiyor.
Değil. Aynı altın ve gümüş dünyada Türkiye'den bağımsız bir şekilde bir yıldır çok baskılandı, çok sıkıştı. Bu yıl onların yılı olma ihtimali çok yüksek.
E, bu kadar sıkışmaların sonunda her zaman bir patlama olmuş.
Yani bu yıl altın yılı.
Bu yıl altın yılı demek zor ama ben öyle hissediyorum. Çünkü dediğim gibi ben garanti vermeyi sevmiyorum diğer şeyler gibi. Ee, ama grafik gösteriyor ki bu kadar baskılamanın sonunda bas, patladığı yerde çok ciddi gidecek. Sanki de yakın zamanda yaklaşıyor. Bir iki ay içinde bu yıl içinde olacak gibi gözüküyor. Ama yine diyorum Fed'in kararlılığına bağlı ama bütün grafikler bağırıyor.
Biraz Fed'in kararlarına bağlı belki de.
Şurada şu önemli. Bu tip şeylerin dediğim gibi zamanını asla bilemeyiz ama olacağını biliriz. Yani bunu zamanını bilemeyeceği için kısa vadeci bu alsatçı müşteriler genelde buradan almazlar. Şunu beklerler. Bak görüyor musun? Bir kez dönmüş, iki kez dönmüş, üç kez dönmüş. Burada tepe yapmış. Hmm. Burada şunu bekliyor adam. Şu an almıyor bak. Buralarda almaz kimse.
Yani şu mumların sebebi o. Buralarda hep dönüş var.
Aynen. Dönüş var. Burayı kırdığı anda çünkü buradan dönüyor bak vuruyor dönüyor, vuruyor dönüyor. Adam buradan almaz çünkü standart. Ama şurayı kırdığı anda bin sekiz yüz kırkı ben alarma geçerim. Dolayısıyla ne diyorum ben, gümüş ve altında çok ciddi kısa vadeciler takip etsin. Bir anda bir uçmayı gördükleri anda atlasınlar. Uzun vadeciler, orta vadeciler hiç korkmadan buralarda alabilir. Çünkü uzun vade, orta vade mutlaka zaten bu rakamlar çok ucuz, çok güzel gözüküyor.
Evet. Peki gelelim kripto paraya.
Bir de Bitcoin mi? Aynen.
Verin bir sonraki grafiği. Kripto parada e, yüz bin dolar hedefi var Bitcoin'in e, birçoğuna göre. Ama orada da bir bezdirme, durma, bekleme görüyoruz.
Evet, aynen. Bak şimdi Türker, daha önceki analizlerde göstermiştim ben sana.
Seviye ne olacak?
Zamanında altmış binden otuz bine düşmüştü. O otuz bin civarında ben buralardan alın diye özel Instagram'ımda ve YouTube'umda paylaşmıştım. Bakın ip gibi durmuştu, görüyor musunuz? Bakın teknik analiz bu kadar basit bir şey aslında. Bakın ip gibi tepede duruyor. altı ay boyunca. Bu ne demek biliyor musunuz? Gitmiyor. Adamlar artık malı boşaltıyorlar burada. Gitmiyor. İnsanlar almasına rağmen her yerde bu altmış binken haberler çıktı bundan bir yıl önce. Fakat gitmedi. Düşmeye başlıyor sonra. Şimdi burada da dip olduğu bir dönem. Temmuz gibi. Burada da gitmedi. Aşağı düşecek dediler. Fakat aşağı düşmedi. otuz binde yatay yaptı. Bakın burası tepe yaptı. Burası dip yaptı. Sonra tekrar bir yukarı çıktı. Tekrar evet ip gibi çok müthiş grafik.
Grafik çok güzel yalnız. Evet.
Tekrardan altmış binleri tekrar gördü. altmış yedi tarihi zirvesini geçti hatta. Tamam mı? Sonra takır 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 burada tekrardan doksan bin demeye başladılar insanlara. Buradan malı tekrar boşalttılar.
Millet buralarda alanlar oldu. doksan bin olacak diye yine mal boşaltma var.
Oldu. Aynen öyle. doksan bin olacak diye. Çünkü orada da mesela bazı YouTuber'lar doksan olacak bilmem ne falan dediler. Orada malı boşalttılar tekrardan. Şimdi buraya geldi. Bakın gördüğünüz gibi kırk iki bine geliyor, dönüyor. Sonra çıkıyor, tekrar kırk iki bine geliyor, dönüyor. Tekrar geliyor, tekrar. kırk iki binde bir şey var. Ne hikmetse kırk iki binden birilerinin maliyeti var. Malı topluyorlar, durduruyorlar orada. Dolayısıyla Bitcoin için ve diğer, Bitcoin bu arada şeydir, öncü göstergedir. Yani Bitcoin demek diğer coinleri de etkiliyor.
Altcoin'leri etkiliyor.
Altcoin'leri etkiliyor, Ethereum vesaire. Dolayısıyla Bitcoin ve coinlerde şu kırk iki bin çok önemli. Yine diyorum bakın nereye gideceğini kimse bilemez. Teknik analiz şunu söyler sadece. kırk ikinin altına gidip de kapanış yaparsa otuz dokuzlara, otuz dokuz buçuklara burada kötü bir durum var. Korkun. Hatta stop edin gerekirse anlamı vardır. Ama kırk iki binin Üzerinde kalmaya devam ederse, şurada iki üç ay daha kalırsa bu çok güzel bir şey demektir. Burada birileri malı topluyor, tekrar yukarı gidecek demektir. Şu an benim gözlemim tabii aynen öyle, aynen öyle.
Sanki yeniden bir elli bin yapıp tekrar düşüp tekrar böyle bir grafik çizebilir gibi.
Şu an şunun altına girmediği için bakın kaç kez döndüğü yer çünkü burası. Çok güzel bir nokta. Dolayısıyla buradayken direnç olmuş, buradayken destek olmuş. Dolayısıyla kırk iki binde Bitcoin'i gördüğünüzde korkmayın. kırk iki bin korkulacak bir yer değil, dengelendiği bir yer, panik olmayın. kırk iki bin civarında mümkün olduğu kadar varsa imkan küçük küçük alıp atmak lazım. Arada düşüşler yapsa da korkmamak lazım. Ne zaman korkacaksınız? Dediğim gibi otuz dokuz otuz sekize gelirse orada sıra dışı bir durum vardır. İşte ne zaman olur o? Merkez bankaları bilmem neler, Amerikan Fed, Çin Merkez Bankası acayip kararlar alırsa o zaman buraları kırabilir. O zaman risk oluşur. Ama şu an riskli bir durum yok. Buralarda alan adam bekleyecek, bekleyecek, bekleyecek. Ne zaman ki yukarı kırmaya başladı, bu sefer de hedef dediğiniz gibi bu zirveyi geçecek. Bu seferki zirve, çünkü her seferinde zirveleri geçiyor. Bakın geçen zirvesini geçti.
Evet.
Geçen sefer altmış üç falan da altmış yedi yetmişleri gördü. Şimdi mesela bir dahakinde de yetmişi de geçecek gözüküyor. Ama buraların bir dengelenmesi, yani şöyle olmasını beklemek lazım. Bakın böyle olması, şurada biraz böyle bir formasyon yapması lazım. Şu an biraz uyuyup dinlenmesi lazım. Bütün kural arada uyutacaklar. Senin sıkılmanı bekleyecekler, bezdirecekler. Sen bezeceksin, satacaksın. Ondan sonra götürüyorlar.
O yüzden teknik grafik çok önemli.
Çok önemli. O yüzden ya şunu göreceksiniz, bakacaksınız. Ya bu kadar basit. Ben çok şey istemiyorum insanlardan. Her zaman bana söylüyor. Hocam altın ne olur? Hocam dolar ne olur? Ya arkadaşlar kimse bilemez. Ama bilmeniz gereken şey şu. Bir grafiğe bakın Allah aşkına. Buradan buraya kadar çıkmış bir şeyi sen burada alıyorsan bir kork. Her zaman daha önceki programlarda kork, te, düşün. Aynı şekilde buradan buraya düşmüş. Burada yataya giden şeyde de çok korkma ya. Baksana yataya gitmiş ama altı ay boyunca düşmüyor ya. Aşağı istesen de düşmüyor. Demek ki burada birileri destek oluyor. Burada, burada, burada birileri destek oluyor. Dolayısıyla bu grafikleri iyice incelemek lazım. Bakmak lazım. Teknik analizle ilgili benim YouTube'da da bir çekim var. Teknik analiz nedir diye ona girsinler, baksınlar.
Mert Başaran'ın YouTube kanalında mutlaka takip edin.
Ha, orada anlayabilirsiniz. Dolayısıyla bu bütün şeylerde e, dolar, altın, e, Bitcoin durum şu an bu şekilde gözüküyor.
O zaman oturalım. Ee, bir sonraki grafiklere de şimdi birazdan bireysel emekliliğe de gireriz. Ne dersin?
Evet. Tabii tabii.
Ee, öyle yapalım. Şimdi arkadaşlar bizlere e, bireysel emeklilik e, grafiğini versinler.